ya da taşı da hak etti şimdi daha hak etti şimdi daha hak etti hak etti hak etti bak aç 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 aç

kalbe 17 güre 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 ey gel kulağa gel ey mama gel çulan gire pisora sağa sağa ey baycık gol baycık çulan gire das mere deki gel kulağa gel muka muka amra khala deka sheram